Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Köyde yaşayanlar yazın ayrı meyvelerini, kışın ayrı yeşilliklerini görüyorsunuz. Bunun ismi neydi amca?
Ispanak,
Aa, ıspanak, bak görüyorsunuz köyde yetişiyor.
roke,
Roka.
soğan.
Aa, soğan. Evet bak ileride soğan.
Yani söylememe gerek yok.
Evet görüyorsunuz köyde yaşayanlar hastalıktan dolayı herkes köyünde olduğu için köyde böyle doğal ürünleri her zaman tercih ediyorlar. Kendileri yetiştirip kendileri yiyorlar.
Böyle de evleri vardı.
Efendim?
Böyle de evleri vardı.
Evet, evlerde böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Köyde en önemlisi ufak bir şeyleri hemen amraz yapıyorlar.
Burada yaşıyorlardı. Aha. Burada yaşıyorlardı, burada.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu yurda yaşıyorlar. 3 aile burada yaşıyor. Siz şehirlerde yaşarken millet köyde böyle yerlerde yaşıyor. İşte şu kapının arkasında bir tane koltuk, bir tane yatak var. İşte bu gariban adamlar, köylüler işte.
Gariban adamlar. Devletimiz Allah razı olsun.
Devletimizden de Allah razı olsun. Devletimiz işte bakıyor köylülere. Sağ olsunlar. Köylerimizde işte çalışıyorlar. Ne yapsınlar işte, ekmeğinin peşindeler.
Bu amcam devletin sayesinde geçiniyor.
Evet, bu amcam devletin sayesinde geçiyor. Emekli misiniz amca?
Ya emekli değil ama devlet bize veriyor.
Devlet bakıyor mu size?
Halbe.
Bu devletten memnunsunuz değil mi?
Allah peygamber razı olsun.
Evet arkadaşlar, bu devletten şu an köylüler, çiftçiler bu devletten gerçekten memnun. Çünkü bundan 15-20 sene önceki devlete bakarsan çiftçileri her zaman ta 4. 5. sınıfta bırakıyorlardı. Ama şu anki devlet çiftçiye çok önem veriyor. 1. sınıf desteğini esirgemiyor, yardımını, desteğini, don parasını, bilmem şu parasını, her şeyini yapıyor. Onun için köylünün insanlar da devletten gerçekten memnunlar. İşte görüyorsunuz köy hayatı böyle arkadaşlar.
Bunu kime atacaksın?
Köy hayatı gerçekten güzel.
Köy hayatı kadar güzel bir hayat mı var lan?
Şehirde böyle bir hayat bulamazlar.
Biz milletin gezdiği yerleri gezdik ama bir şey öğrenemedik.
En sonunda
En sonunda buraya geldik.
burası daha doğal, daha güzel değil mi efendim?
Yani babamın mülkü.
Babanızın mülkü, evet.
Babamızda kaldığı için bizim aldıklarımızın değeri yoktur.
Evet, babanızın. O zaman sizden sonra oğullarınıza kalacak. Onlardan torunlarınıza. Bu nesil böyle devam edecek inşallah.
Öyle gidecek tabii ki.
Evet inşallah sizler baba... Evet arkadaşlar, köydeyiz. İlaç sezonu, ilaç tonlukları dışarı çıktı, görüyorsunuz her yerde. Şu an aşağı tarladan eve doğru gidiyoruz. Tabi oradan bir de çeşmeye uğrayacağız. Köyde geçiriyoruz yani, çamur her yer görüyorsunuz. Bugün öyle gezmeye geldik, son günümüz. Yarın gideceğiz. Bu da gölümüz.
Evet, köy hayatı görüyorsunuz. Kayısı sezonu farklı. Köyün yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel. Köy gerçekten güzel zaten. Evet, görüyorsunuz. Bu da bizim gölümüz. Bir su içelim. Evet, bu çeşmenin suyu buz gibidir arkadaşlar. Buz gibi su akar burada. Evet arkadaşlar, suyumuzu içtik. Şimdi eve gidiyoruz. Köy hayatı görüyorsunuz işte. Köy hayatı güzel. Bu ara köy kalabalık. Koronavirüsten dolayı köyde herkes köyünde. Büyük şehirlere gitmiyorlar. Amca nasılsın?
Ne yapayım Nuri?
Vallahi eve geldim, bir sobayı yakam, çay demleyeyim de gençler gelirse içsinler. Ama bugün hava çok güzel ama maşallah.
Ha?
Şansa biz yarın gidecek ya, hava güzel olur artık.
Hadi hadi. Neyin resmini çekeyim?
Köyün.
Ya köyün resmini çekeyim. Bak. Nuri.
Heh.
Burada bak bu yeşillikleri çekeceksin biz.
Babanızın malına kıymet verdiğiniz gibi inşallah çocuklarınız da sizin emeklerinizi boşa çıkarmaz, sizin emeklerinize saygı gösterir.
İnşallah.
Onlar da kendi evlatlarına bırakmak için çaba harceder.
Ya.
Ama şimdi görüyoruz ki şimdiki nesil pek köye fazla gelmiyor.
Aklı yetmiyor, aklı yetmiyor.
Aklı yetmiyor. Hep şehir hayatını yaşıyorlar. Onlar sanıyorlar ki şehirde hep öyle olacak.
Şehir hayatın derdi. Şehir hayatın derdi. Ben size diyeyim. Ne diyeceğim bir şey sana.
Köy hayatı gerçekten güzel.
Bir ihtiyar amcamız var. Başka bir şey yok tabii köyde.
Allah peygamber razı olsun amcamızdan. Allah başımızdan eksik etmesin.
Bak. Gariban, gariban hiçbir şeysi yoktur. Ama haline şükrediyor.
Evet, şükrediyor. Allah şükürlerimizi her zaman artırsın.
Üstünde elbisesini bilen eldiki.
Aa, gerçekten. Ama yine de şükrediyor.
Heh. Üstümüze elbisemizi eldiki ama halimize şükrediyor.
Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz ağaçların her biri ayrı bir meyvedir. Burada bulamadığınız hiçbir meyve yok. Kirazından tut, şeftalisinden tut, elmasından, armudundan, eriğinden, ondan sonra üzümünden, tudundan tut. Yani şurada gördüğünüz toplam 18 tane ağaç varsa hepsi 18 çeşit bir ağaçtır. Ve en güzel özelliği amcamız bunu yolun kenarına diktiği için, yani buradan gelen geçen olursa yesinler, işte yerler, dua ederler, Allah razı olsun derler. Onun için öyle bir hayır da işliyor amcamız. Allah razı olsun kendisinden. Evet, bu sene hasılatlarımız da inşallah don olmazsa meyvelerimiz bol olacak inşallah. Tabii Allah'tan gelen bir şey olduğu için hayırlısı.
Metin ben şey.
Evet arkadaşlar, şu an mezarlığa gidiyoruz. Çalbörük dediğimiz yere gidiyoruz ilaç atmaya. Bu da bizim köyümüz, eski okulumuz, ilaç depomuz. Görüyorsunuz şu an çiçek ilacı atacağız. Çünkü ilaçta çiçekler daha açmadı. Şimdi gidiyoruz motorla. Görüyorsunuz toprakta çamur atıyor. Evet, yollar çamur oluyor, atışıyor, görüyorsunuz. Evet, araba hızlı gidiyor. Motor pardon, araba değil. Evet arkadaşlar, şu an yapıyoruz bir şeyler. Şu an ilaç atacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Mezarlıkta geçiyoruz, bir Fatiha okuyalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bizim köyde bahçeye ilaç atmaya geldik. Şu an çiçek ilacını atıyorlar arkadaşlar. Bu arkadaş da birazdan ilaç atacak. Hazırlanmış. Evet, görüyorsunuz. Şu an ilaç atıyorlar. Bu ne ilacı beyefendi?
Kardeş bu çiçek ilacı.
Çiçek ilacı mı?
Evet.
Bunu niçin atıyorsunuz?
Bunu manolya hastalığı olmasın, kayısılarımız daha verimli, daha güzel olsun diye.
Ha, çok da zor değil mi ilaç atması?
Yo, makine iyi olursa ilaç atması kolay.
Aa, sizin makineniz güzel.
İyi ya, idare ediyor.
İyi, çok güzel. Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Baba maşallah havayı görüyorsun. Valla tam köy havası var. Şu an ele bir güneş. Soğukluk da yok. Aha bak görüyorsun. Kayısılar valla çiçek açmaya başlamışlar yani. Valla çok güzel. Tam köy havası var şu an. Yaz görüyorsun güneşi. Şu an tam köy havası. Çok güzel. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilaç atmaya geldik. İlaç atacağız. İlaç nasıl atılır sizlere göstereceğiz. İlaç atmak sanat ister. Herkes ilaç atamaz. Biz bu işi babamızdan öğrendik. Biz de evlatlarımıza öğreteceğiz ilaç açmayı. İlaç atmak meslek işidir. İşte böyle dolduruyorsun, atıyorsun. Şimdi birazdan videoya geçeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İlaç atmak meslek işidir. Evet Ali Bey, nasılsınız?
Vallahi nasıl olur böyle köyde peri perişan kaldı işte.
İlaç sezonu şu an değil mi?
Aynen öyle, ilaç sezonu. Köyün en iş sıkı zamanı.
Sıkı zamanı ilaçlar atıyorlar millet. Bu ne ilacı?
Evet. Bu çiçek ilacı.
Çiçek ilacı. Çok güzel. Metin Bey de ilaç atıyor herhalde.
Vallahi Metin Bey öğrenecek bu işi ya.
Malın sahibi geri döndü Ali emmi.
Ulan mal sahibini sikerler ver. Orospu bak bak bir kere bıraktım bir ver. Ver şunu bak bak. Şuna başladı ya bak böyle yaptın ya bak. Bak Metin bak. İlaca bak. Aha böyle bak.
İşte Metin Bey
Ha canım benim.
Bak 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 bak.
gör gör.
İlaca bak bak. Metin orospuluk etme bak aha böyle.
Güzel.
Böyle gezdire gele bir öyle bir öyle yok.
O hat Ali emmi.
Bir öyle bir öyle yok.
Bu senin tonluğun değil Ali emmi.
Ya o fark etmez. Bunu at da. Bir odalı bir odalı konma.
Evet. Kartal gibi dardan dala konma Metin Bey, bir kereden at. Ben size böyle mi öğrettim gençler ya?
Bak Metin.
Ne atmışsın?
Tamam içine ver, içine ver, bir kere ver. İçine ver bir kere ver. Bu vermedin kuru bak şuraya göre kuru kuru.
Verdim Ali emmi içeri.
Ver içine şöyle içine.
Öbür tarafına ver Metin, kurutma.
Bir de en az içine ver, içine, aynen, aynen ver tamamı. Öyle yapacağım Metin.
Ulan Ali emmi ben sana öğrettim sen bana öğrettin ya.
Siktir la pezevenk sen. Daha dünkü çocuksun. Bak, ben sen nasıl yeri öğrettim Metin?
Metin, Ali amcam ne diyorsa onu yap.
Bak, vur, bak, bak, böyle bak, göreyim bak. Bak, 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 bak. Hadi kuru yer kalırsa bak şöyle bak, bak. Aha böyle.
Sana öğretirken ben unutmuşum.
Sensin sen ha. Aha böyle. Bak böyle, böyle, her yer alır.
İlacı akıtmayacak. Doğru söylüyor.
Sana öğretirken ben unutmuşum.
Sen o örgen geçen. Aynı bak ben uca başa dibine geçen öbür tarafa. Hepsi ben sallamaya gerek yok.
Bilmesi de lakin.
Nasıl da öyle değil bak sen. Sen boş vermiyorsun, sen kendin örgen.
Aynen öyle Metin Bey. Senin öğrendiğin sana faydası var.
Dalın dört tarafı hemen hemen her yere ver çık.
Öğrenecekler Ali emmi ya.
İnşallah abi öğreteceğiz ama.
Zor mu?
Sen ne yaptın bugün, tatile geldin?
Evet ya, ben de geldim işte 2-3 günlüğüne gezmeye. Yarın sabah nasip olursa gideceğim geri İstanbul'a.
Hayırlısı, Allah yolunu açık eder. Ama bak görüyorum otlar başladı, işler başladı, çapalar lazım.
Aynen aynen, amin, Allah razı olsun. Evet köyde işler evet başlamış.
Şimdi Metin'e burada bir arkadaş var ki beraber kalır burada.
Metin Bey evet, bu sene Metin Bey'i inşallah çiftleştireceğiz.
Çiftle Metin bak bu sene sana vereceğim şunları ya.
Geç benimle, onlar kime verecek?
Ve göre.
Verirsen sana verirsin.
Ben de veririm, vallahi veririm, sen hemen götürürüm ama bak geçen ben aldın ya. Hemen götürürüm.
Vallahi ben verirsen sana veririm.
Vallahi götürürüm ben, kayınvalide hemen ben buldum.
Evet Ali Bey, Metin Bey'e verin artık.
Aldım.
Metin Bey artık köyün adamı.
Metin'i ben hemen veririm.
Köy malı.
Köy durma, köyde baban koydurmaz bunu, durdurmaz.
Yo yo durdurur.
Vallahi baban bunu durdurmaz.
<clears throat>
Baban buna diker aynı böyle iyi de çevirir gibi bakın buna.
Yo yo bakar. Bir de Mersin yana gidelim. Mersin ne yapıyor?
Aha bir de Mersin yanına gel. Peki abi bunlar böyle hasta yapıyor.
YouTube'a atacağım.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, bu da takımın altı. Tamam Mesut Bey, hemen kaldırıyorum burayı. Tamam, o iş bende.